Koyunlar ikiz, üçüz doğum yapıyor, Gökhöyük Tarım İşletmesi damızlık üretiminde rekora koşuyor. Amasya'da yankılanan kuzu sesleri bu yılda bereketin sembolü oldu. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Gökhöyük Tarım İşletmesi'nde yetiştirilen Bafra ırkı koyunlar, doğurganlıklarıyla bu sezonda bölge tarımına önemli katkı sağlıyor.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Gökhöyük Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde sakız ve karayaka ırklarının melezlemesi sonucu oluşan Bafra ırkı damızlıklarla çalışmaktayız. Bafra ırkı koyunlarımız süt ve et kalitesi yönünden üstün vasıflıdır.
Hem doğurganlık hem süt verimi yüksek koyunlar damızlık olarak çiftçilerden yoğun talep görüyor.
Çiftçiler tarafından çok talep gören bir ırk. Süt ve et kalitesi çok yüksek olduğu için çok talep görüyor. Çok hızlı bir şekilde sürü oluşumu sağlayabiliyorlar. Koyunlarımız kuzuyu doğurduğunda kuzularımız ilk etapta 3-4 kilo arası doğmakta. Ama 75. ve 90. günlerde sütten ayırdığımızda, annelerinden ayırdığımızda 22-23 kilo ortalamaları buluyor kuzularımız.
Bafra ırkı koyunlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın deprem bölgesindeki desteklemelerinde de ön planda.
Tarım ve Orman Bakanlığımız vasıtasıyla 1953 tane damızlık üstün vasıflı koyunumuzu Hatay'daki yetiştiricilerimizle buluşturduk. Hatay'da bölgemize de gönderdik. Karadeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde alışmış bir koyun. Yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde şu an Bafra ırkı koyun yetişebiliyor.
Yeni sezonun sevimli kuzuları emzirme saatlerinde anneleriyle buluşuyor, daha sonra sürüden ayrılıyor. Kurum adına tescil de alan Bafra ırkı koyunlar özenle büyütülüyor, sektöre bereket getiriyor.